Hayvansal yemlerden dolayı çok teşekkürlerimi sunuyoruz Kocatepe Köyü adına. Kendisinden Allah razı olsun, yani köyümüzden ve Antep'ten hiçbir zaman desteğini esirgemedi.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, 2024 yılı mazot desteğinin çiftçilere erken tarihte ulaştırılması için aldığı karar ile çiftçilerin takdirini kazandı. Tarım alanlarında verimliliği arttırmak ve çiftçilerin üretim imkanlarını iyileştirmek amacıyla çalışmalarını sürdüren Şahin, bu sefer Nizip ilçesindeki kırsal mahallelerde çiftçilerle bir araya geldi.
Hizmetlerden dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz. Tarımsal alanda yaptığı katkılardan dolayı, yem katkısından, mazot katkısından dolayı kendisine çok teşekkür ederiz. İnşallah ileri süreçte de daha faydalı işler olur.
Hakikaten kendisine Allah razı olsun. Nizip'te fıstık sorunu ciddi bir sorundu. Yaparsa Fatma Şahin yapar diyoruz Allah'ın izniyle. Ki yaptı da. Allah kendisinden razı olsun.
Başkan Fatma Şahin, kırsal mahalleleri gezerken sadece mazot desteğiyle sınırlı kalmayıp çiftçilerin her alandaki ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik çalışmalara devam edeceklerini vurguladı.
Gönül kulağıyla dinliyoruz. Gücümüz neyse, imkanımız neyse, fırsatımız neyse sizin sorununuzu çözmeye çalışıyoruz. Şuna inanıyoruz, iman varsa imkan vardır. Hamdolsun. Birlikte başaracağız inşallah.
Biz de bu azotu aldık, tarlamızı sürdük, İşte tarlamızı amar ettik, mahsulümüzün hazırlanmasını sağladık. Hakikaten bize bir ilaç gibi iyi bir yardım oldu yani.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ne var ne yok?